Hepinize merhaba. Bugün Ortadoğu'yu konuşacağız. Ortadoğu'da düğüme dönüşmüş sorunları konuşacağız. Bu sorunlar öyle bir düğüm ki düğümün hangi tarafından tutulup çekildiğine bağlı olarak düğüm farklı bir şekilde çözülecek. Yani hangi düğümü hangi aktörün tuttuğuna ve çektiğine bağlı olarak farklı bir sonuç ortaya çıkacak. Üstelik o düğümler sadece Ortadoğu ülkelerinin çözebileceği düğümler değil, bölge dışı aktörlerin de o düğümlere parmağını koyması nedeniyle onların da kendine ve kendi çıkarlarına yönelik çözümlerinin olduğu düğümler. İşte bugün bu düğümleri ele alacağız. Başlayalım. Orta Doğu'daki sorunları öncelikle iki temel düzleme ayırmamız gerekiyor. Birinci düzlem Amerika ile Ortadoğu ülkeleri arasındaki sorunlar düzlemidir. Kuşkusuz Amerika ile birlikte İsrail'i de onun yanına koymamız gerekiyor. İkinci düzlem ise Ortadoğu ülkelerinin kendi aralarındaki sorunlardan oluşan düzlemdir. Ama bu iki düzlem bir arada iç içe geçmiş ve iç içe geçtiği için daha farklı boyutlarda problem üreten düzlemlere de dönüşmüş durumdalar. Yani şunu demek istiyoruz. Birinci düzlemdeki Amerika ve İsrail. Bu iki emperyalist ve onun ileri karakolu olan ülkeler Ortadoğu ülkelerinin kendi aralarındaki sorunları, yani ikinci düzlemdeki sorunları kaşıyabildiği, derinleştirebildiği ve ilerletebildiği, kullanabildiği oranda Orta Doğu'nun bütününe dair olan kendi düzlemlerindeki sorunları kendi lehlerine çözebilme, yani aslında Amerika'nın stratejisini ilerletebilme şansına sahip oluyorlar. Ne yazık ki Ortadoğu ülkeleri de bu konuda geçmiş elli yıla bakarsak Amerika'ya bol miktarda malzeme verdiler. Birbirlerine düşmüş, birbirlerinin komşuluk ilişkilerini tahrip eden nitelikte politikalar üreterek Amerika'nın buralarda at oynatmasına, Amerika'nın bu sorunlardan kendi yarar, kendi lehine yararlanmasına yol açmış oldular. Her neyse, bir tarih muhasebesi yapmayacağız. Biz bugün önümüzdeki sorunlara bakmış olacağız. Netice itibariyle bu iki düzlemi, yani Amerika-İsrail ikilisiyle Ortadoğu ülkeleri arasındaki sorunlar ve Ortadoğu ülkelerinin kendi arasındaki sorunlar düzlemlerinin her ikisine birden baktığımızda şu anda Orta Doğu'da tabii pek çok e, sorun var ama kritik dört adet düğüm noktası diyebileceğimiz sorun var. Bunlardan biri tabii ki Filistin düğümü. Bir diğeri İran düğümü, bir diğeri Kürt sorunu, Kürt düğümü ve biri de Suriye düğümü. Şimdi bu düğümler tabii hem Amerika ve İsrail tarafından kendi çıkarları temelinde ve hem de bölge ülkeleri tarafından bölge ülkelerinin kendi çıkarları temelinde çözülmeye çalışılıyor. Haliyle Düğümü kim tutup çekerse kendi lehine bir sonuç üretmeye, kendi lehine bir çözüm üretmiş oluyor. Fakat bu her zaman tabii e, nihai çözüm anlamına gelmiyor. O tarafın çözümü olarak o tarafın yararına ama başka tarafların yararsızlığına dönüşmüş oluyor. Haliyle çıkarların çatıştığı, düğümlerin kendi içinde böyle ikili, üçlü gruplar halinde de birbirinin içine girdiği, birbiriyle ilintili olduğu düğümler bunlar. Şimdi bu düğümleri tek tek inceleyelim. Birincisi tabii Filistin düğümü dedik. Gazze düğümü de diyebiliriz bugünkü Gazze planı üzerinden yürüdüğü için. Bu zaten yüz yıllık bir sorun, yüz yıllık bir düğüm. Bu düğümü Soğuk Savaş dönemi boyunca da çözülemedi. Şimdi de çözülemiyor ama bana kalırsa en zor dönem denilen bu dönemin, ki hakikaten öyle oldu, Gazze'de insanlık dışı İsrail'in saldırılarıyla soykırım yapılmış oldu. Dolayısıyla en karanlık dönem diyebiliriz. Ama en karanlık dönem olarak aynı zamanda en aydınlığa yakın dönem, küresel güç mücadelesi içerisinde iki devletli çözüme en yakın dönem olarak da değerlendiriyorum. O ayrı, bunu ayrıca belki konuşuruz. Şimdi gelelim işin bugünkü faslına. İsrail'in tabii ağır saldırısı altında Gazze'nin geleceğinin ne olacağı bugün esas sorun olarak önümüzde duruyor. Gazze'yi kimlerin yöneteceği bir düğüm durumunda şu anda. Biliyorsunuz Amerikan Başkanı Donald Trump bu düğümü çözmek üzere bir Gazze planı açıkladı. Nedir bu plan derseniz özetle Gazze'nin Filistinlilerden arındırılması planıdır. Hatta daha ötesi Amerika'nın Trump'ın ifadesiyle doğrudan Gazze'ye sahip olması demektir. Niye? Burayı çünkü Doğu Akdeniz'de İsrail'i bir merkez haline getirme potansiyeli olan bir ticari üs olarak görüyor ki işte işin emlak boyutu da var, işin doğalgaz boyutu da var ama stratejik düzlemde de İsrail-Kıbrıs hattı ile Hindistan Avrupa arasında önemli bir ticaret yolu inşa edip Amerika'nın Çin'in kuşak ve yoluna karşı böyle bir ticaret yolu inşa edip bunun da merkezine e, İsrail'i ve Kıbrıs hattını koyarak bu iki parçanın dokunulmazlığını, güvenliğini garanti almaya çalışıyor. Burada tabii Kıbrıs'tan kasıt elbette Güney Kıbrıs. Onun da son dönemde NATO üyeliğinin gündeme gelmiş olması, Beyaz Saray'da bu konunun Güney Kıbrıs lideri ile Amerikan liderliği arasında konuşulmuş olmasını yeniden hatırlatmış olayım ki bu konuda bir yayın yapmıştık. Şimdi gelelim düğümü diğer tarafından nasıl tutulup çekilebileceğine, çünkü orada da başka bir çözüm adresi var. ArapBirliği. ArapBirliği geç, geçen günlerde toplandı ve Trump'ın bu emperyalist planına karşı bölgeci bir Kahire planı açıkladı. Niye adı Kahire Planı? Çünkü Kahire'de toplandılar ArapBirliği Mısır'da. Dolayısıyla onun adıyla kaldı ama buna ArapBirliği planı da diyebilirsiniz. Ee, önemi ne? Önemi şu. E, Gazze'yi Filistinlilerden arındırma planı olarak özetlenen o Trump planının karşısında Kahire planı Gazze'nin imarını yapıp Gazze'nin Filistinlilerde kalmasını, Filistinliler tarafından yönetilmesini esas alan bir plan olması. Önemi bu. İkinci önemi şu, bu plan tüm dünya tarafından desteklendi. Trump'ın planına herhalde İsrail dışında destek veren, belki bu Arjantin'deki Trump'vari liderlik belki destek vermiştir, hatırlamıyorum ama yani sekize onu geçmeyecektir o plana destek verenler. Ama ArapBirliği planı, Kahire planı hem bölgenin hem de kürenin önemli bir kısmının desteğini aldı. Türkiye planı destekledi. Bu önemli elbette. Ama daha önemlisi İngiltere, Almanya, İtalya ve Fransa Dışişleri Bakanlarının ortak bir yazılı açıklama yaparak Kahire planından memnuniyet duyduklarını açıklamaları oldu. Bu çok önemli. Yani Amerikan planını değil, Avrupa, İngiltere de dahil, Amerikan planını değil, ArapBirliği planını destekliyorlar. Bunun tabii çeşitli nedenleri var. Bir, tabii e, Gazze konusu o kadar ağır basınca dönüştü ki Avrupa'da İsrail'in vahşeti, katliamı, soykırımı, insanlık dışı tutumları Avrupalıları bile yani bu olanları savunamaz duruma getirdi. Avrupa içinde de ciddi kırılmalara yol açtı. Öyle ki e, İspanya, İrlanda, Norveç gibi ülkeler Filistin'i tanıma kararı aldılar. Filistin konusunda en İsrailci ülkelerde bile toplum ikiye bölünmüş oldu. Şimdi bir nedeni bu elbette ama ikinci bir nedeni de kuşkusuz son birkaç yayınlarımızda etraflıca incelemeye çalıştığımız Amerika ile Avrupa arasındaki çelişmeler. Şimdi bu çelişmelerden dolayı da Avrupa bu konuda Amerikan planını değil bölge planına destek açıklamış oldu ki bu bölge için iyi bir fırsat. En azından B M oylamalarında Avrupalı e, Amerikan müttefikleri Amerika'nın yanında yer almamış olacaklar. Bu bakımdan önemli. Şimdi tabii Trump planı, Kahire planı. Şimdi bu iki planın da e, elbette Gazze açısından e, bunlar karşı karşıya gelmiş planlar ama Kahire planı da hiçbir zaman e, Filistin düğümü, büyük Filistin düğümü açısından bir nihai çözüm olmayacaktır. Geçici bir çözüm olacaktır.
Gazze'deki, Filistin'deki bu düğümün nihai çözüm, nihai çözümü çünkü elbette ve elbette iki devletli çözümden geçmektedir. İki devletli çözüm olmadığı müddetçe, yani Filistin'i bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarıyla bağımsız bir devlet olarak e, kabul edilmediği müddetçe hiçbir çözüm nihai çözüm olamayacaktır. Hiçbir çözüm bu yüzyıllık problemi çözemeyecektir. Bu yüzyıllık düğümü Filistinlilerin ve bölgenin lehine çözemeyecektir. Dediğim gibi Amerika ile Avrupa arasındaki şu son çelişmeler e, olumlu bir konjonktür yaratmış durumda. E, iki devletli çözümü zaten küresel güney ülkeleri savunuyor. Bu konuda inisiyatif aldılar. E, Bu konuda çabaları var. Hatta işi Netanyahu'yu yargılamaya götüren, onu mahkum ettiren girişimlere kadar taşıdılar. Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılamalar var. Dolayısıyla küresel güney içinde şu anda Avrupa'nın bu yeni durumu avantaj yaratacaktır. Buradan bastırarak önümüzdeki süreçte iki devletli çözüm için önemli gelişmeler yaşanabilir. Bunları hep birlikte göreceğiz. Şimdi gelelim ikinci düğüme. İkinci düğüm İran düğümü. İran düğümü tabii Amerika ve İsrail açısından biliyorsunuz Ortadoğu'daki şu anda baş düşman durumunda İran var. İki ülkede bölgedeki her adımını, konu ne olursa olsun attığı her adımı bu adım sonucunda İran'ı zayıflatır mı zayıflatmaz mı diye düşünerek taşınarak atıyorlar. Her konuları İran'a endeksli. İran bu nedenle Gazze düğümüyle de, tabii Suriye düğümüyle de, tabii Kürt düğümüyle de ilgili. Yani Amerika'nın da çözmeye çalıştığı düğümlere İran da kendisi hedef alındığı için o düğümlere dahil olmaya, ilgili olmaya çalışıyor. Şimdi bakınız, Amerika ve İsrail'in İran'a karşı düşmanlığı dedik. Fakat mesela geçmişte İran'la birlikte haydut devlet kategorisine alıp B O P, Büyük Ortadoğu Projesi kapsamında kendi adlarına, kendi çıkarları temelinde tırnak içinde çözdükleri konular var değil mi? O konulardan biri Irak, biri Suriye. Şimdi kuşkusuz bunlar bölgeci, Türkiye'ci, İrancı, Irakçı, Suriyeci çözümler değil, Amerikancı ve İsrailci çözümler de o ayrı. İki ayrı çözüm var çünkü. Fakat yine de şunu söylemek için hatırlatıyorum bunu. Mesela o dönem baş düşman eli ilan ettiği Irak'a karşı açık işgale niye soyunamıyor şu anda İran'a karşı Amerika? Ya da Suriye'deki gibi böyle iç karışıklıklar kışkırtarak o iç karışıklıklardaki e, tablodan yararlanıp vekalet savaşları e, niye yürütemiyor İran'da? E çünkü bu her iki ülke için geçerli olan durumu İran karşısında yürütebilmesi mümkün değil. İran çok daha güçlü bir devlet. Her ne kadar e, İslamcı, siyasal İslamcı bir ülke de olsa e, anti-emperyalist tutumu nedeniyle bir, ikincisi de tarihsel e, kökleri, yani üç bin dört bin yıllık bu coğrafyadaki kökleri nedeniyle kuşkusuz Irak ve Suriye'ye göre çok daha dişli bir durumda ve Amerika ve İsrail'in ısıramadığı bir devlet durumunda. Dolayısıyla Amerika ve İsrail ikilisi öyle Irak'a yaptığı gibi açık saldırıya soyunamıyor ya da Suriye'ye yaptıkları gibi böyle bir vekalet savaşına da giremiyorlar. Ama ne yapıyor işte Amerika? Bu gücü, İran'ın bu gücünü kırabilmek, zayıflatabilmek, zaman zaman iç karışıklığa dönüştürebilmek için yaptırımlar uyguluyor. İran'ı bölgede yalnızlaştırmaya, komşularıyla karşı karşıya getirmeye çalışıyor vesaire. Şimdi işin yeni boyutuna gelelim. Bu tarihsel arka planı şu anda anlatacaklarım için hatırlattım. Trump geçenlerde bir duyuru yaptı, açıklama yaptı. Dedi ki Hamaney'e bir mektup yazdım, gönderdim. Tabii niye gönderdi, niye yazdı? Ee, İran'la nükleer konuda yeniden müzakere yapalım diye böyle açıkladı. Onu da hatırlatalım. Trump'ın birinci döneminde biliyorsunuz Trump İran'la Amerika arasında yapılmış, Obama döneminde yapılmış nükleer anlaşmadan çekilmişti. Bu anlaşmadan çekildikten sonra şimdi aradan geçen dört yılın ardından kendi döneminde, ikinci kendi döneminde yeniden İran'la müzakere edebiliriz dedi. Şimdi buna böyle bu haliyle baktığınızda aa ne güzel tekrar demek ki müzakere edilecek diyorsunuz ama hiç de öyle görünmüyor. Niye görünmüyor? Bir, önce şu mektup meselesini çözelim. Ee, Trump İran'ın dini lideri Hamaney'e bir mektup yazdığını, gönderdiğini belirtti ama ortada bir mektup yok. İranlılar biz bir mektup almadık diyorlar. İranlıların bu açıklamalarının ardından Amerikalı yetkililer bir açıklama yaptılar ve onlar durumu şöyle düzelttiler. Ya Trump bir mektup yazdı ama henüz göndermedi dediler. Her neyse, bir mektup var mı yok mu, gönderildi mi gönderildi mi, bunlar karışıklığını sürdürsün, bir önemi yok. Ama Trump'ın mektuptan bahsettiği konuşmasında en azından mektubun içeriğini anlamış bulunuyoruz ki esas önemli olan da o. Oradan çıkardığımız ilk sonuç da şu. Öyle Amerika'nın, ya daha doğrusu Trump'ın bir müzakere falan istediği yok. Ne var? Bakınız, Trump bu mektuptan bahsettiği konuşmasında şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki onlara, yani İranlılara, umarım müzakere edersiniz çünkü askeri olarak girmemiz gerekirse bu korkunç bir şey olacak diyen bir mektup yazdım diyor mektuptan bahsettiği konuşmasında. Ne, ne demek bu? Açıkça aslında şunu diyor: ya askeri müdahalede bulunurum ya da taleplerimi yerine getirin. Bu bir müzakere dili, bu bir müzakere mektubu elbette değil. Nitekim İran'da bu mektup içeriğine dair yapılan bu açıklamalardan hareketle benzer yaklaşımı sergiledi ve İran'ın dini lideri Hamaney, e, Amerika'nın müzakere ısrarı meseleyi çözmek için değil, tahakküm kurmak için dedi ve bu nedenle de hiçbir müzakereyi kabul etmediklerini ilan etmiş oldu. Aynı şekilde İran Cumhurbaşkanı dahil, İran Meclis Başkanı dahil onlar da benzer kararlılıkları gösterdiler. Bir parantez, Daha İran'la müzakereye açık olan bir isim ki Cumhurbaşkanı yardımcısı oldu. Eski Dışişleri Bakanı'ydı Cevat Zarif. Onun istifası oluştu. Bununla çok doğrudan ilgili mi bilmiyorum ama bir dipnot olarak hatırlatmış olayım. Şimdi gelelim işin Trump açısından meseleye nasıl baktığının bir toplu dünya haritasını çıkarmaya. Bakınız, Trump elinde emperyalist sopayla Kanada'yı öyle elli birinci eyalet yapmaya çalışıyor. İşte Grönland'ı parasıyla satın almaya çalışıyor. Panama kanalına çökmeye çalışıyor. E, inceledik, konuştuk. Ukrayna'daki nadir elementleri ele geçirmeye çalışıyor. Ve yeni bir gelişme, henüz bu konuda çok e, malzeme ortaya çıkmadığı için bir başka yayında ele alırız ama Amerika Afrika'da Kongo ki altın rezervleri olan bir yerdir ve başka değerli madenleri de var. İşte Kongo'nun madenlerine sahip çıkmak için de bir güvenlik anlaşması teklifi hazırlamış. Bunu da önümüzdeki programlarda yeni bilgilerle derinleştiririz. E şimdi bakın, bunları yapan Trump, bu emperyalist sopasıyla bunu yapan Trump, aynı müzakere tırnak içinde dili dediği, deminki o mektuptan özetlediğim cümlesiyle devam edersek, aynı emperyalist dil, aynı emperyalist sopayla İran'a da ya teslim olursun bana ya, ya da sana sopa gösteririm demiş oluyor. E demiş oluyor da İran öyle bir ülke değil. İran öyle Amerika'nın sopası karşısında hizaya geçebilecek bir ülke değil. Bunun olmadığını sayısız defada göstermiş oldu. Dolayısıyla Gazze düğümünü konuştuktan sonra İran düğümünü de tamamlarken şunu söyleyebiliriz. E, bu zor bir düğüm ve bu düğüm varlığını sürdürecek. Bizi ilgilendiren boyutu ne? Amerika'nın, Trump'ın yeni dönemde e, Orta Doğu'dan çekilirken İsrail'in güvenliğini garantiye altına almak üzere e, bir planlama kurguladığı ortada. Bu kurgular içerisinde de İran'a karşı bir cephe inşa etmeye çalışmakta. Bu haliyle komşusu olarak bizi çok ilgilendiriyor. Türkiye'nin İran karşıtı bir takım Amerikan e, projelerinde e, yer almaması elbette Türkiye için de, İran için de, bölge için de en yararlı sonuç olacaktır. Evet, bugün Orta Doğu'daki bu iki düğümü konuşmuş olalım. Gazze, Filistin düğümü ve İran düğümü. Başta hatırlattığım bir üçüncü düğüm olarak Kürt düğümü ve bir dördüncü düğüm olarak Suriye düğümü var ki bunlar biraz birbirleriyle de ilintililer. İşin Türkiye boyutu var, açılım boyutu var Kürt düğümü açısından. Ve tabii Suriye düğümünün şimdi bir de Alevi katliamı boyutu oluşmuş durumda. Orada İsrail'in etkileri, Amerika'nın istedikleri, Türkiye'nin H T Ş üzerindeki etkisi, bir Arap Cumhuriyeti olarak kalıp kalmayacağı, üniter siyasal birliğini koruyup koruyamayacağı, bir federasyona dönüşüp dönüşmeyeceği, bunların hepsi önümüzdeki süreçte o düğümün hangi ipinin nasıl çekileceğine bağlı olarak önümüzde duran sonuçlar. Bunları da ayrıntılı olarak bir başka yayında konuşuruz. Aksi takdirde çok uzun bir yayın olacak. Şimdilik iki düğümü incelemiş olalım.
Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, umutlu kalın.